<laughs> ya video fotoğraf mı? Video galiba. Kırmızı ışık yanıyor <laughs> çünkü orada. Diğerlerini <laughs> de göster. Merhaba. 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 İkonlar. Elif. Yapma. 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 Söndür söndür. Yapma. söndür. Yapma. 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 babalarıyla Hı? Çok merak ettim şu an. Tatlı. Bak çok fazla boş çekiyorsun. Sonra onları temizleyip editlemek çok uzun sürüyor. <laughs> götüm götüm çekme. Bizim böyle kaydı değer bir şey görürsen çek. <laughs> Dakika adım başı kayıda açıyorsun. <laughs> <laughs> Ellerinde gariban bir gibi şey bölümünün bekliyorlar. Bölümünün sucuk bir almayı bekliyorlar. Bakar mısınız? Yaren. Gel değişelim. değişelim. Ay çok çirkin çıktım değil mi? Hayır güzelsin. Amin. Teşekkür ederim. Burada birileri bir şey yakıyor. Mertcan. Ne yapıyorsun? Bak, topun, topun. Evet başka. Başka. Voleybol topumuz var oynuyoruz bu anda Evet. Arkadaşlarımız burada. Arkadaşları burada. Evet. Ben kız arkadaşım. Mangalcı başımız var. Mangalcı başı. Evet. Ve manga. Evet. evet. Afiyet olsun arkadaşlar. İyi, iyi. Elif pizzaları. Bugün <laughs> gibi sucuk yiyelim. Ben pizza yiyeceğim. <laughs> pizza, pizza neyli? Benim margaritalı, e, sucuklu.